Siz olsanız hangisini tercih edersiniz? on iki kalibre mi yoksa otuz altı kalibre mi? Hadi gelin deneyelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şevki Yasin Soner. Poligun Atış Kulübü'nün YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bilgileri ücretsiz bir şekilde sizlere sunuyoruz. Sizden herhangi bir bağış veya maddi değeri olan herhangi bir şey istemiyoruz. Sadece bir şey, o da yorum atmanız, like atmanız ve mobilden izliyorsanız yorumları sola kaydırarak hype vermenizi rica ediyorum. Türkiye'de birçok insan yivsiz av tüfeğine yöneliyor arkadaşlar. Karşımızda piyasada en çok bilinen on iki kalibre, yirmi kalibre, otuz altı kalibre. Tabii ki de on altı kalibreden tutun farklı farklı kalibrelerde yivsiz av tüfekleri var. Ama piyasada en çok bilinen on iki kalibre ile otuz altı kalibre. on iki kalibre ile otuz altı kalibrenin arasındaki avantajlara ve dezavantajlara baktığınız zaman maddi olarak otuz altı kalibre biraz bütçenizi sarsabilir. on iki kalibrede aslında otuz altı kalibreye göre yüzde otuz oranında, yüzde kırk oranında daha uygun diyebiliriz. on iki kalibre tüfeklerde seçeneklerimiz çok fazla. Yarı otomatik var, kinetik var, gazlı var, pompalı, yarı otomatik var, bullpup var. Yani aklınıza gelebilecek bütün seçenekler var. otuz altı kalibrede yine aynı şekilde şarjörlü A R tipi, tam A R tipi ama birebir demesek de yüzde doksan oranında A R on beş platformu tüfekler bulabiliyoruz. Ayrıca bullpup pompalı ve normal pompalı tüfekte bulabiliyoruz. Şimdi hangisini tercih etmeliyiz? Ben direkt kulaklığımızı, gözlüğümüzü takalım. Atış yapacağım. Bu anca atışla anlatılır. Gözlüğünüzü ve kulaklığınızı takın. Ayrıca dış çekimlerde güvenlik kuralı olarak da sadece gözlük ve kulaklık değil, hedef ve hedefin arkasındaki tepeyi de aynı şekilde kontrol etmemiz lazım. Bunun nedeni şu: biz burada atış yapıyoruz. Burada gördüğünüz çekirdekler herhangi bir taşa sekip sağa sola gelebilir. Ayrıca arka bölümde sağda veya solda bir insan var ise, yani kampçı olabilir, gezmeye çıkan birisi olabilir. Bunları da ayrıca oradaki arkadaşlara bilgilendiriyoruz. Burada güvenli bir şekilde çekirdeğin düşeceği yeri görerek atış yapacağız. Bilgilendirmeye de verdik. Evet, şimdi ilk başta arkadaşlar otuz altı kalibre. otuz altı kalibreyi ben seviyorum. otuz altı kalibre inanılmaz eğlenceli. Nedeni ise bu.
Tüfeğimiz boş. Yani bence bir ateşli silah kullanıyorsunuz ve bu ateşli silah çok fazla geri tepmiyor. Tabii ki de otuz altı kalibrede halk arasında çalışıyor veya çalışmıyor muhabbeti çok fazla var. Ben bugün burada Aksa Crossfire'ı kullandım. Fişeklerim olarak da Züber diyebilirim. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Züber fişeklerini kullanıyorum. Ya otuz altı kalibre bu hale getirmek çok kolay. Yani ben Airsoft parçaları kullandım. Dürbünü iyi bir dürbün seçmeniz lazım. Burada G S'in bir optiği var. Yani R on beş modlamaya daha uygun tüfeklerden bir tanesi diyebilirim. otuz altı kalibrenin de geri tepmesi böyle. Aslında tepmiyor. Mekanizma geride. Tüfeğimizi bırakalım. Ve on iki kalibre. Şu an elimde tuttuğum tüfek gazlı sistem değil, kinetik tüfektir ama on iki kalibredir. Şimdi kinetik tüfeği seviyorum. Kinetik tüfek eğlencelidir, hafiftir. Temizlemeden çok uzun süre götürebilir sizi. Ama dezavantajı var. Tüfeği çok sıkarsanız ne olur? Tutukluk yapabilir. Bakalım bunu deneyelim. İnceleme videosunu da şuradan izleyebilirsiniz. O inceleme videosunu o kadar sıkmama rağmen tutukluk yapmamıştı. Bakalım bugün sonuç ne olacak? Hazırsanız atış yapıyorum. Tutukluk yapmadı. on iki kalibre ile otuz altı kalibre arasındaki fark, ya tüfeği doğru tuttuğunuz zaman otuz altı kalibre tamam hiç tepmiyor ama tüfeği doğru tuttuğunuz zaman on iki kalibre de çok fazla sizi dövmez. Yani birçok insan şunu söylüyor: omzum morardı. Omzunun morarmasının tek sebebi şu tüfeği kendinize doğru çekmeniz. Yani çekmeniz lazım. Çekmiyorsunuz. Burası boşluk kalıyor. Hatta şöyle yakından gösterelim. Tüfeği kendime çekmiyorum. Ya tüfek dövüyor beni şu an. Şu an beni dövüyor tüfek. Ama geri çektiğiniz zaman on iki kalibre tüfeklerde geri tepme ve şahlanma böyleyken geri çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi hiç tepmiyor. Ama iş otuz altı kalibreye gelince bu aslında ateşli silahların hepsiyle de savunma yapabilirsiniz. Sonuçta ateşli silah arkadaşlar. Eğlence usulü atışlar yapabilirsiniz. Tabii ki de güvenlik önlemlerinizi alarak. Eşinize kullandırabilirsiniz veya çocuğunuza kullandırabilirsiniz. Çünkü geri tepmesi çok az. on iki kalibreyi bir, e, hanımefendinin kullanması veya çocuğunuzun kullanması çok zordur. Ama otuz altı kalibre inanın bana herkes kullanabilir. Çünkü o kadar az geri tepiyor. E tabii ki de bütçeniz var ise bence ikisini de alın. Kesinlikle ikisini de tercih edebilirsiniz. Benim şahsi görüşüm on iki kalibre ile ağır iş yapın. otuz altı kalibre ile de eğlenin arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.